Dgn Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'a yeni gelen bir özellikten bahsetmek istiyorum. Videoma geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada sosyal medya hesaplarımızı da abone olmanızı rica ediyorum. Şu anda zaten Instagram hesabımızın profilini görüyorsunuz şu anda. Evet, videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi on bin takipçi üzeri storiesinde, yani durumunda on bin takipçi üzerindeki hesaplar link paylaşabiliyordu. Instagram artık bunu bütün kullanıcılarının yapabileceği şekilde bir geliştirme getirdi arkadaşlar. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, d g n tekno nokta com olarak bir sitemiz var artık. Blog tarzında haberler ve videolarımızla alakalı da yine yazılar paylaşıyoruz orada. Böyle bir haberi paylaşmıştık. Ben bunu normal gönderi olarak paylaştım. Tabii durum olarak da paylaşacağım bunu. Durumumda da linkini ekleyeceğim, göreceksiniz şimdi. Şimdi hikayeyi bu şekilde paylaşalım. Buradan hikaye gönderi ekle diyeceğiz. Bunu biraz yukarıya alalım. Şimdi gönderi hikaye moduna geldiniz şu anda. Buradan hikaye yayınlayacaksınız. Buradan hikayelerim, hikayelerine basarsanız hikaye olarak yayınlayacaktır. Yapmadan önce şöyle aşağıdan çekiyoruz. Burada bilirsiniz konum, bahset, sen de ekle, müzik, müzik de gelmişti bir zamanlar. Burada gördüğünüz gibi bağlantı diye bir seçenek var. Ekleyeceğiniz linki almanız gerekiyor. Ben şimdi buradan bu haberimizi açıyoruz. Haberimizin linkini buradan kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz. İlgili alana yapıştırıyoruz bunu. Bitti diyoruz. Şimdi bu link burada. Ben şöyle koyuyorum. Bir de e, normalde yazı da yazıyorum. Onu da yazalım. Haberin tamamını okumak için tıklayın diye yazacağım. Şunu da böyle üstüne koyacağım. Yani e, durumuma bakan arkadaşlar buradan linke tıklayabilsin diye, onu görebilsin diye böyle bir şey koydum. Bunu hikayelerin dedik. Şimdi gelelim. Zaten daha önce de paylaştıklarım vardı. Onları da görebilirsiniz. En son paylaştığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bu linke basıldığında bakalım. Linke basıldığında gördüğünüz gibi sitemdeki yazımı açtık. Bu kadar basit. Artık tüm Instagram kullanıcıları durumunda link paylaşabilecek arkadaşlar. Bence güzel bir geliştirme oldu. Çok da e, olumlu bir geliştirme bana kalırsa. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.